Varlık Yönetim Şirketi dosya hesaplamasını neye göre yapar? Varlık yönetim şirketiyle anlaşmaya karar verdiysek cevap bulmamız gereken en önemli soru varlık yönetim şirketiyle nasıl pazarlık yapmalıyım sorusudur. Sonuçta çevremizdeki hemen herkesin doğrudan ya da dolaylı olarak kendileriyle ya da onlardan önceki varlık yönetim şirketiyle bir borç ilişkisi olmuş. Kimimiz dosyamızı ana paradan biraz fazla ödeyerek kapatabilmişken kimimiz de dosyamızı icra kapak hesabından kapatmak zorunda kaldık. Çevremizden edindiğimiz birbirinden farklı bilgiler yüzünden de ne kadar ödersek dosya borcumuzu kapatabileceğimizi bilmiyoruz. Tam bu noktada birkaç değerli bilgi kuvvetle muhtemel bize yardımcı olacak. Bakın, varlık yönetim şirketi için en önemli kriter adımıza kayıtlı bir evimiz, arsamız, arazimiz yani taşınmaz malımız veya aracımız olmasıdır. Eğer bunlar varsa alacaklarını garanti gördükleri için indirime yanaşmazlar. Nihayetinde bunları satıp alacaklarını alabileceklerini düşünüyorlar. Hele de bu malların üstünde bir haciz yoksa o zaman burunlarından kıl aldırmazlar. Bir diğerli önemli kriter de maaşlı çalışıp çalışmadığınızdır. Eğer maaşımız varsa ve üstünde haciz yoksa o zaman da saldırgan bir tutum sergilerler ve çözüme yanaşmazlar. Bir bakıma haklıdırlar da. Sonuçta ayda 500 lirada olsa ve 5 yılda sürse dosyalarındaki tüm parayı alabileceklerini biliyorlar. O yüzden anlaşmayı zorlaştırıyorlar. Peki bu neye neden oluyor? Çoğumuz bu yüzden, yani maaşımıza haciz gelmesin diye sigortasız çalışmak durumunda kalıyoruz. Kendi kendimize diyoruz ki ev yok, arsa yok, araba yok, maaş da yok. Mecburi benimle anlaşmak zorundalar. O zaman da ne öngörüyorlar biliyor musunuz? Genç olup olmadığımızı. Yani eğer çalışma gücümüz varsa nasılsa maaşlı çalışmak zorundasınız diyorlar ve bunu da kendileri açısından bir pazarlık kozu olarak kullanıyorlar. Devam edelim. Eğer bu dediklerimizin hiçbirisi yoksa, yaşımız orta yaş gibi ise dosyayı ana paranın yaklaşık olarak %20'si üstüne kapatma şansımız var. Hele de dosyamız eski tarihli ise kesinlikle ana paraya yakın şekilde dosyayı kapatabiliriz. Pazarlıkla borçlunun yani bizim lehimize olan durumlardan birisi de kronik hastalık veya yaşamsal tehlike arz eden hastalık durumunun olmasıdır. Eğer böyle bir durum varsa varlık yönetim şirketi hesaplama yaparken bunları da dikkate alıp dosyayı ana parasına kapatmaya razı hale gelebiliyor. Yine sıklıkla merak edilen bir durumdan da bahsedelim. Örneğin evimiz var ama hisseli. Bu durumda ne olur? Şunu hemen belirtelim. Alacaklı açısından en zor durumlardan birisi hisseli olan taşınmazı satmaktır. Çünkü kimse kolay kolay hisseli bir evin veya arazinin ihalesine girmez. Bu yüzden evet malımız var. Normalde bu bizim varlık şirketiyle anlaşmamız için elimizin zayıf kalmasına neden oluyor. Ama bunun hisseli olması da varlık yönetim şirketi açısından sıkıntı yarattığı için dosyada bizimle anlaşma yoluna gidiyorlar. Sonuç olarak varlık yönetim şirketi hesaplama yaparken sırasıyla satılabilecek, haciz konabilecek değerler olup olmadığına, varsa hisseli olup olmadıklarına, hisseli değilse üstlerinde haciz veya ipotek ya da rehin olup olmadığına bakar. Bunun haricinde yaşımıza, çalışma gücümüze, sağlık durumumuza ve tabii ki dosyanın kaç yaşında olduğuna bakar ve ona göre en üstten en alta doğru pazarlık ve anlaşma rakamları belirler. Bir de son olarak şunu bilmemizde yarar var. Eğer dosyayı kapatmak için çok istekli ve aceleci davranırsak varlık yönetim şirketi bu durumu kendi lehine kullanır ve dosyamızı kendi istediği rakam üzerinden kapatmaya gayret eder. O yüzden istekli olsak da bunu göstermememiz çok önem arz ediyor.